<laughs> Çorabımı giyeyim. Biz markete gidiyoruz. Piu piu piu. Kameramı da alıyorum ve daha doğrusu telefonumu alıyorum. Ve biz evden çıkıyoruz, markete gidiyoruz. Hadi bakalım. Aa, hava çok güzel. Mis gibi. Ben artık ön koltukta oturamıyorum. Çünkü yasak. Şoför bey.
Abla nereye gidiyoruz?
<laughs> Ben tarif edeceğim size yolu.
Ha, semt içi 20 lira ona göre.
<laughs> Bugün ben pazar alışverişimi yapalı tam bir hafta olmuş. Tam bir hafta yettirebiliyorum o sebzeleri. Yani tam bir haftalık alışveriş yapıyorum. Ve şu anda buzdolabı bomboş. O yüzden biz şu anda markete gidiyoruz. Bugün pazara gitmedim. Çünkü gerçekten pazarda çok yoruluyorum. Tunca da evdeyken markete gidelim dedik. Daha iyi oluyor böyle. Şimdi de her zamanki mekanımıza gidiyoruz. File markete. Bir de evde çok eksik var yani. Havlu kağıt falan almam lazım. Bayağı eksik var. O yüzden markete gitmek daha mantıklı. <laughs> Evet. Hemen alışverişe başlıyoruz. Şöyle domates ve salatalıkla başlayayım. Biber de alacağız aşkım.
Bundan mı?
Evet, hem yeşil biber hem de kırmızı biberden alacağız. Bunlardan da alalım. Hani de böyle fileli limon aldık. Aşkım soğan alacağız. Patates alacağız. Hiç yok çünkü.
Seçeceğim mi bunları?
Ha? Aynen seçerek alacağım ya.
Seçeceğim ben.
Patates ve soğan aldım. Şimdi de yani salatalık malzemesi alacağım. Bundan aldık. Bundan aldık. Maydanoz aldım. Roka aldım. Kıvırcık aldım. Taze soğan aldım. Tamamdır. Bim'den buldum. Ya buna bayılıyorum.
Yavrum karışık peynirli alayım mı?
Başka ne buldum? Pide mi alacağım? Neyle alacağım?
Karışık peynirli var, kıymalı var. Hangisinden istersen?
Ay bu pidelere çok dedik ama gayet doyurucuymuş yani. Bence biz buzlukta kalsın. Kıymalı da alalım.
Tamam.
Ekmeğini de aldı. Un alacağız. Un çok az çünkü evde bayağı az.
Hı.
O yüzden un alacağız. Şekerimiz var. Ben ananas istiyorum.
Tamam.
Çok seviyorum çünkü. Aa, erik falan da var. Kayısı var.
Erik geçen hafta aldık, çöp oldu erik.
Hii, ay kayısı alalım aşkım. Biz evimize çoktan geldik. Aldıklarımızı bayağı sildik, yerine yerleştirdik derken bu fırın niye kapandı? Şimdi de ben hemen yemek hazırlığına başladım.
Isınmış mı?
Fırın ısındı, kapandı bile.
Kapanmadı. Ha?
<laughs> Ben açtım, kapandı fırın.
Tekrar mı açtın?
Evet, yani şu dakikasını geri açtım.
Hatta o tamam.
Şimdi de yemek hazırlığına başladık. Zaten saat 8'e geliyor. Biz pide aldık, fırına pide atacağız. Çünkü biz gerçekten bu pideyi çok sevdik. Şimdi de kıymalısını aldık. Onu deneyeceğiz, onu atacağız. Ama bu pideler gerçekten ufak gözüküyor. Ama çok doyurucu. Ya biz çok sevdik bu pideleri. Ama biz kendimiz evde Tunca'yla Pide deneyeceğiz. Ya mutfak bezi alacaktım kendime yeni. Unuttum. Tekrardan merhabalar. Ben geldim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Her zamanki gibi ofisimdeyim. Şimdi yemek yapacağım. Normalde kabak çoktu. Kabak yemeği yapacaktım ama kullanmışım kızartma yaparken sanırım. Aklımda dolapta kabak çok var diye kalmış. Pırasa yemeği yapacağım. O yüzden çok fazla vakit kaybetmiyorum ve pırasa yemeği yapmaya başlıyorum. Daha evi falan da süpürmedim. Ama belki temizliğimi yarına da bırakırım. Bakın bende kim var?
Merhaba.
<laughs> Annem var. Beren bendeydi. Annem bugün pedikür yaptırmaya gitmiş kendine. Manikür pedikür.
Evet, kuaförlerin açılmasını bekliyordum. Ayağım çok rahatsız oldu çünkü. Bende de tırnak batması var Betül gibi.
Ama şöyle bir şey. Evet. Bizde biraz genetik. Size zaten şimdi ilerleyen zamanda da göstereceğim. Bundan sonra kuaförlerdeki manikür pedikür aletlerinizi kendiniz alıyorsunuz ki olması gereken bence buydu zaten. O yüzden aynen çok pahalı bir şey değil.
Çok da pahalı bir şey değil, aldım.
Mesela şimdi ben de aldım. Babam bana da almış. Şimdi Tunca da alacak kendine. Yani böyle böyle hepimiz artık kendimiz kullanacağız. Bu arada bugün annem saçlarımı boyayacak. Ya ama ne yapayım, gidemiyorum kuaföre öyle boyatmaya ya.
Yandı.
Yanacak. Yani şöyle bir şey. Şimdi saçlarım birazcık kısaldı tabii ki o zaman kestikten sonra. Şimdi böyle turunculaşmaya başladı saçım. Benim normalde Nisan ayında gitmem gerekiyordu bir daha kuaföre platine dönmem için. Mor şampuan da kullansam şu anda biraz böyle bakırlık oldu, turunculuk oldu. Bir daha gitmem lazım benim kuaföre. Ama bir daha gidersem şimdi platin olurum. İstediğim sarı olurum. Ama saçlarım kesilmek zorunda kalır. Yani şu kadar falan gider. Ben asla saçımı yani o kadar küt kısa da kestirmem. Eskiden çok kullandım. O yüzden eski halime dönüyorum ya. Yani şu renk değil mi? Bu renk olacak.
Çikolata kahve.
Bu renge geri dönüyorum.
Soruyorlar diye bak şimdi boyamadan gösteririz kutuyu.
Hep boyamı soruyordunuz. Boya rengimi de size göstereyim.
Şimdi
Annem almış bu arada <laughs> marketten. Şimdi saçlarımı boyayacağız akşama. Beren bendeydi. Annem kuafördeyken. Babam da tıraş olmaya gitti. O yüzden dedim ki Beren'i almaya geldiler ama yemeğe kalın bari. Çünkü iki çeşit yemek yaptım. Kabaklarım bozulmak üzereydi. Kabak yaptım. Bir de pırasa yemeği yaptım. Annemde de bir tencere makarna varmış. Babam da şimdi makarnayı ve boyayı getirmeye gitti yan komşuma diyorum hala, yan tarafa. Biliyorsunuz biz annemle yan yana oturuyoruz. Tunca da yoldaymış. Ben şimdi salata yapacağım. Ondan sonra da zaten iftar vakti yaklaşıyor. Masayı hazırlayayım. Tunca da yolda gelmek üzere. Hep birlikte yemek yeriz. Evet, sanırım hazırım. Annem. <laughs> Saçımı boyayacak.
Betül'ü kahveye döndürüyoruz Allah'ın izniyle.
Yani bu renge döneceğim. Şu renge gene. Eski rengime. Ama ilk boyadığımızda tabii ki koyu olacak. Bu bir kesin.
Yok, çok koyu olmaz bu.
Ama bir hafta sonra açılıyor. Tam açılmıyor.
Ya akar tabii ki biraz.
Aynen. Ya bir hafta içinde falan anca eski rengine dönecek. Şimdi annem boyaları hazırlıyor. Ama boyayı şöyle bir şişe içerisinde çalkalıyor annem. Yani kendi şişesi bu kutunun içinden çıkan. Sizin için de hemen hangi boyaya hangi rengi kullandığımı söylüyorum. Bu arada bizde ya annemde ya bende böyle kutu boya oluyor evde. Böyle bir köşede duruyor. Bu kutu boya da annemin boyasıydı. Biz ikimiz genelde aynı renge boyuyoruz saçlarımızı hep.
Ya çikolata kahve ya büyüleyici kahve.
Aynen. Yani koyu olmamak şartıyla o kahve tonları iki renkten birini alıyoruz.
Sırf kahve yazanlar ya da kestane yazanlar daha koyu çıkıyor.
Ha, onu bilmiyorum. Bizim aldığımız bu paletin 4.65 mi?
Hı hı.
Aynen 4.65 büyüleyici kahve bu kutu. Ben bunu açıklama kısmına da bırakırım adını size. Evet, eski rengime dönüyorum. Ya çok da bir şey fark etmeyecek saçımda. Şurada sarı var zaten bir tek uçlarında. Yani buram aynı renk. Ve aşırı derecede beyazlarım çıktı bu arada. Size ışıkla göstereyim.
Betül,
Ve bu sefer güzel olacak saçım. Sabredebilseydim gerçekten. Evet, platin sarısına dönebilirdim. Ama şu anda saçlarımı sarıya boyatırsam bir daha.
sana esmerlik yakışıyor.
Annem sarı sevmiyor beni, biliyor musunuz? Babam asla sarışın. Babam sarışın bayan hiç sevmez. Bana evet gerçekten esmerlik gidiyor. Ya şöyle geçen eski hikayelerime baktım ama saçımın şöyle şurasında taş varken, sim varken ve koyu renkken o taşı taktırayım. Bu tişörtün boyu olmasın, değiştireyim de hemen size göre gösteriyorum.
Palette.
Evet.
Ay bakımlıyım bugün, bakın Frenchlerim falan.
<laughs> Annem eline frenç yapmış ya, size onu gösteriyor.
2 ay sonra Frenchlerim.
<laughs> Aslında boyayı göstermiyor.
<laughs>
Vallahi başladı. Çok turuncu oldu ya. Ben griye dönük sarı seviyorum. Bu arada bana iki kutu boya gidiyor. Bir kutu değil. Mesela benim saçım çok gür. Oradan bakınca inceymiş gibi gözüküyor ama bu konuda anneme çekmişim. Eski saç rengimi çok sevenler vardı şu an gidecek olan. Ama ben bu tarz sarı sevmiyorum. Sabretseydim eğer dediğim gibi dönebilirdim platin sarısına. Ama şu anda çok da fazla böyle üst üste kuaföre gidebileceğimi sanmıyorum.
Betül bence de artık sen yaptırma kızım. Kaçıncı yaptırma.
Bu ve kaçıncı artık benim sarı yaptırışım. Yani olmuyor. Saçım bir anda öyle platine dönmüyor ne yazık ki. İnatçı bir saçım var. Saç konusunda böyle çok çabuk vazgeçiyorum. Yani ben öyleyim. Çok çabuk vazgeçiyorum. Saç konusunda ne yazık ki çok çabuk sıkılıyorum. Ya sizler tabii saçlarınızı kahverengi kuaförde de boyatabilirsiniz. Ama bana kahveye boyamak çok zor gelmiyor. O yüzden evde boyamak daha mantıklı geliyor. Çok seviyorum şu boya kokusunu. Hii, anne ıslak mendil alayım, çok kötü boya olmuş alnım. Ay anne yanağım ne?
Saçın geliyor. Çıkar onlar.
Ya çıkmazsa?
<laughs> Hayır ya, çıkıyor.
Dalmaçyalı gibi gezeceğim. Şimdi ben bunu ne kadar sonra boyayacağım? Ay yıkayacağım.
40-45 dakika sonra.
40-45 dakika sonra.
40 dakikamı doldurdum ve ben şimdi hemen duşa giriyorum. Saçlarımı yıkıyorum. Rengi çok güzel tuttu kahvesi. Yani eski kahve, eski saçımın rengi olacak. Çıktığımda tekrar konuşuruz. <laughs> Ve ben geldim. <laughs> Yeni saçlarımla. Hemen şimdi saçlarımı kurutacağım. Tabii biliyorsunuz benim kullanmış olduğum şu Pantene bakım ve onarıcı kremi var. İlk önce bunu sürüyorum her zaman saçımı kurutmadan önce. Ondan sonra tarıyorum, kurutuyorum. Ama biliyorsunuz kurutma işleminden nefret ediyorum. Çok uzun sürüyor çünkü kurutma. Şimdi hemen saçlarımı şöyle bir tarayayım, kurutayım. Ondan sonra geliyorum. Ve eski halime döndüm. <laughs> Biliyorum şimdi birçok kişi diyecek ki Betül sen ne yaptın? Çünkü Instagram'da boyanın kutusunu paylaştığımda hikayemde birçok mesaj aldım. Ama benim o eski kahve saçımı çok seven tayfa nerede? Ben gerçekten şu anda çok mutluyum. Özlemişim. Yani yalan söyleyemeyeceğim. Evet, sarı saçı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ama benim istediğim sarı platin sarısı. Yani böyle griye dönük sarıyı seviyorum. Ve bunun için benim sürekli kuaföre gitmem lazım. Sarı gerçekten sürekli kuaför istiyor. Ama ben ne yazık ki o kadar çok kuaföre gidemedim zaten bu olaylardan dolayı. Normalde benim Nisan ve Mayıs ayında kuaföre gitmem lazımdı. O sarılarımın daha da yoğunlaşması için, işte platin sarısına dönmesi için. Evet olacaktı ve kuaförüme zaten bu konuda çok güveniyorum. Ama ne yazık ki zaten bulunduğum bölgeye kuaförüm çok uzak. O yüzden ben şu anda bu süreçte sürekli kuaföre gidemem. Ama özlemişim bu saçımı. Ve gerçekten bu saç bilmiyorum daha bir hoşuma gidiyor. Ben mutlu oldum, sevdim. Dediğim gibi ama benim eskiden kahverengi saçımı daha çok seviyordu herkes. Bilmiyorum, ben zaten biliyorsunuz çok sık, hani ben genelde hep bu ton, yani bu saç kullanıyorum böyle.
Sarışın saçı çok seviyorum ama hakkını vermek lazım. Öyle düşünüyorum. Bir de biliyorsunuz benim şimdi bir tane boncuğum vardı. Eski vloglarımdan ve Instagram'dan beni takip edenler eskiden bilirler. Burada bir tane sim saç kaynağım vardı, böyle simlerim. Bir tane de yanında taşlı boncuğum vardı. Onu da taktıracağım. Zevk meselesi, kimi çok seviyor, kimi sevmiyor ama ben çok seviyorum. Ve bu şekilde de çok mutlu oldum. Gerçekten. Bir de şunu fark ettim. Saçlarım yumuşacık. Anlayamadım. Ama gerçekten çok yumuşak oldu saçlarım. Ben çok mutlu oldum ya. Gerçekten çok sevdim ben böyle saçımı. Çok beğendim. Umarım, ya biliyorum ki elbet eski saçına dön, işte sarı halin daha güzeldi ama şöyle bir şey. Ben zaten komple sarışın değildim. Yani hani bir şey çok fark etmedi aslında. O yüzden çok fazla göze batacağını, şu an benim bu saçımın şey olacağını zannetmiyorum. Tunca zaten çok mutlu oldu. Hoş geldin dedi bana. Eski <laughs> halime döndüm. Hoş geldin Betül dedi. Bu saç daha güzel oldu aynen. Şimdi yarın bir de buna güzel bir makyaj yaparım şöyle. Tamamdır. Şu anda makyajsızım. O yüzden bir de böyle solgun gözüküyorum. Şimdi kremlerimi süreyim. Bu arada şu kremlerimi süreyim. Aşko oldu mu?
Oldu.
Ha?
Oldu. Gayet güzel oldu.
Eskisi mi bu mu?
Ya bence bu.
Bence bu diyor. Tunca bu rengi daha çok seviyor. Şöyle bir şey ama şu anda saçlarım koyu. Şu anda saçım koyu ve benim çok çabuk beyazlarım çıkıyor. Aşırı derecede. Bir haftaya kadar böyle yıkandıkça bu saçlarımın rengi açılacak. Ama ben bu rengi de böyle seviyorum. Çok mutlu oldum gerçekten. Yani ne olur bir saç için de beni linç etmeyin ne olur. <laughs> Sizlere de şimdi manikür ve pedikür için almış olduğumuz seti göstereceğim. Biz bunları parça parça aldık. Bugün babam aldı. Gidip anneme de aldı, bana da aldı. Tunca da yarın berbere gidecek. Berberin yanında satılıyor. Kuaför malzemeleri satan bir yer var. Ama bitmiş, tükenmiş. Ben Trendyol'da gördüm o markanın aynısını. Sizler için linkini bırakırım ve bu çok iyi olacak gerçekten. Keşke bunu daha önceden yapsaymışım. Bu konuda çok hatalıyım gerçekten. Keşke hep her zaman kendi malzememi kullansaymışım. Çok şükür bu zamana kadar hiçbir problem yaşamadım. Yani manikür pedikür yaptırdım. Bir kuaför var benim sadece. O da Sema ablamız. Hemen mahallede burada. O yüzden yıllardır ona gidiyorum. Hatta ben de şimdi ona randevu alacağım. Çünkü ayaklarım aşırı derecede acıyor. Ayak tırnaklarım. Yani 1,5 aydır kuaföre, 2 aydır neredeyse gitmiyorum ve gerçekten pedikür konusunda çok çekiyorum. Ben zaten manikür yaptırmıyorum. Sadece pedikür olayım var. O yüzden ben de kuaförüme randevu alayım pedikür için. Bu hafta da gideyim. Gitmişken de şu simlerimi taktırayım. Çok seviyorum o simlerimi. Bir de pilates bandım geldi. Evet pilatese başlıyorum evde. Bakalım kaç gün yapabileceğim.
Şimdiden beğenenler için de çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyenler için de zevk meselesi, tercih meselesi. Ben bu rengi kendimde daha çok seviyorum, daha çok mutlu oluyorum. O yüzden herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Şimdi sizler için poşetten çıkardım. Hemen göstereyim. Bir tane şöyle törpü vardı setin içinde. Bir de şöyle şu etleri kesmek için. Tam isimlerini bilmiyorum. Bir de şöyle tırnak makası, tırnakları kesmek için. Bu üçünden almış babam. Çünkü çoğu şey tükenmiş. Trendyol'dan sipariş verecektik ama çok geç gelir diye biz hemen aldık bu şekilde. Sizler için çanta linklerini, böyle tam set olanlar var linkler. Onları size bırakırım. Ama bunlar çok iyi oldu gerçekten. Bunları iyi ki almışım. Keşke daha önceden alsaymışım. Belki çoğunuzda vardır ama dediğim gibi ben maalesef almamıştım. Almak isteyenler için de link bırakırım veya kuaför malzemesi satan yerlerde de bulabilirsiniz. Size şöyle pilates bandımı da göstereyim. Sonunda aldım. Daha doğrusu ben bunu çok önceden sipariş vermiştim ama kargosu biraz geç geldi. Acelesi yoktu zaten. Bununla hemen başlayacağım. Diğer malzemeleri de araştırıyorum. Onlara da geçeceğim. Eğer düzenli bir şekilde yaparsam tam ekibi kuracağım yani. Bilmiyorum, bakalım düzenli yaparsam. Bir de biliyorsunuz kullandığım korse vardı. Hatta anneme de alacağız şimdi o korseden sipariş verdik. Daha doğrusu dün verdik korsenin siparişini. Çünkü annem ameliyat olmuştu göbeğinden ve birazcık sarkma oldu. O yüzden o çok istiyordu. Önceden de istiyordu ve doktor zaten tavsiye etmişti korse kullanması için. Ona da sipariş verdik. Böyle ara sıra korsemi takıyorum. Tabii bu korseyi düzenli kullanmak lazım. Şimdi böyle arada bir pilates de yapacağım. Böyle kendi kendime evde işte vakit geçiriyorum. Buluyorum bir şeyler. Ve vlogumu artık burada sonlandırıyorum. Bu taşla simi taktırmak için kuaföre gittiğim zaman da yeni bir vlog başlatırım. Hatta kuaförüme de sorarım bunun için sipariş alıyor mu, ne yapıyor, sizler için de öğrenirim. Artık vlogumu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.